E Monarosa, Siyah güller, ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monaroza Siyah güller, ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa olsa Bugün bende bir hal var Yağmur iri iri düşer toprağa Ulur aya karşı kirli çakallar Açma pencereni Perdeleri çek Monar olsa seni görmemeliyim Bir bakışın ölmem için yetecek Allah Monar Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Bende çıkar güneş aydınlıkla. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerde açar. Vardır her vahşi çiçekte gurur Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhunu sallar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli olur bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin, ellerin ve parmakların Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir. Söndür lambaları. Uyuda turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yeri akşamları gelir incir kuşları. Ki ben seni bulurum Mona Rosa. İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yerkeni. O masum bakışların su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni bakma yüzüme. Rosa, henüz dinlemedim benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafını. Bir soğuk bir mavi bir garipsiz. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana, muhacir kızı. Yağmurdan sonra büyürmüş başak. meyveler sabırla olgunlaşırmış. gözlerinin ta içine bak. Anlarsın ölüler mi için yaşarmış. Ya buradan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten. Cevap versin bu kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir gülümse Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler o kokulu siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah benim yüzümden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller.